Welcome to my channel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü çalışmalarımıza YDS %100 başarı çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu sınav kelime ve okuma odaklı bir sınav arkadaşlar. Sınavda ÖSYM belli kelimeleri tekrar tekrar soruyor. Biz de tekrar tekrar bu kelimeleri duyarak öğreneceğiz. YDS'de muhtemelen çıkacak kelimeler. Mutlaka bu kelimeleri öğrenmemiz gerekiyor. Learn these words and revise the new words every day for 3 minutes. Her gün bu kelimeleri öğrenelim ve kelimeleri tekrar edelim. 3 dakika, 5 dakika. Now, you should learn these new words. Bir kelimeyi 11 defa ya da 21 defa duyduktan sonra kelimeler otomatikmen hafıza. Evet, bugünkü dersimizde 15 tane yeni kelime öğreneceğiz. Sınavda kelimeleri mutlaka bilmemiz gerekiyor. Evet, birinci kelimemiz deprive of demek. Deprive of mahrum olmak demek. Şimdi deprive of mahrum olmak. Bu kelimeyi nasıl öğreneceğiz? Cümle içinden öğrenirsek daha kolay olacak ve cümle içinde cümle ile odaklanırsak kelimelere hafızamızda kalıcı olacak. Örnek verirsek, around 8 million children in Afghanistan are deprived of education because of the conflict and poverty. 8 milyon çocuk Afganistan'da eğitimlerinden mahrum kalıyor. Savaş ve fakirlik yüzünden demişim. Around 8 million children are deprived of education because of the conflict. Deprive of mahrum olmak. New government doesn't allow children to go to school. Evet, devam edersek, children are struggling with poverty and hunger in Afghanistan. Çocuklar fakirlik ve açlıkla baş etmek zorunda kalıyorlar Afganistan'da. Evet, bir başka cümlemiz addiction, bağımlılık demek. Right. Mesela örnek verecek olursak, I am addicted to watching television. Televizyon izlemeye bağımlıyım. I am addicted to playing computer games. I am addicted to solving sudoku. Sudoku çözmeye bağımlıyım, yani düşkünüm. Evet, smoking addiction is a devastating. Sigara bağımlılığı hayatımızı mahvediyor. Evet.
Bununla ilgili, addict'le ilgili bir cümle kullanmak istersek, are you addicted to anything? Bir şeye bağımlı mısın? Are you addicted to watching television? Are you addicted to playing computer games? Are you addicted to play cards? Kart oynamaya düşkün müsün? Evet. Bir başka cümlemiz, My child is addicted to watching cartoons. Çocuğum çizgi filmlere seyretmeye düşkündür. Ya da computer games de diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, my child is addicted to watching cartoons ya da my child is addicted to using Instagram. Çocuğum Instagram kullanmaya düşkündür. Get rid of kurtulmak demek arkadaşlar. Take up başlamak, start da başlamak, commence da başlamak, begin de. Mutlaka bu kelimeleri de bilmemiz gerekiyor. Break out da patlak vermek demek. Break out bir şeyin. Evet, ikinci kelimemiz, bir diğer kelime çalışmamız step down. Step down istifa etmek. Ha, bu kelimeyi nasıl kodlayacağız? O halde Boris Johnson'dan bir örnek verecek olursak, Boris Johnson is a Prime Minister of England. Boris Johnson bildiğiniz gibi İngiltere'nin başbakanı. Evet. Now he is a controversial figure ve tartışılan bir lider şu an. Bununla ilgili bir örnek verdim. Sadece bir örnek. Boris Johnson is considering to step down. Boris Johnson istifa etmeyi düşünüyor. Boris Johnson is consider düşünmek demek, step down da istifa etmek. Yani step down, resign, stand down istifa etmek. Consider düşünmek demek arkadaşlar. Evet. Boris Johnson is considering to step down. Boris Johnson istifa etmeyi düşünüyor. O halde Boris Johnson is considering to step down. Evet. Düşünmek. Boris Johnson is considering to step down. Evet, devam edersek yine Boris Johnson'dan many MPs are calling Prime Minister to step down. Many MPs, one minute. Many MPs are calling Prime Minister Boris Johnson to step down. Birçok milletvekili Boris Johnson istifa etmesini istiyor. Ya da Tories diyorlar. Many Tories, milletvekiline Tories. Many Tories are calling Prime Minister Boris Johnson to step down. Step down istifa etmek. Evet. Yani ne demiştik? Boris Johnson is considering to step down. Boris Johnson istifa etmeyi düşünüyor. Bilmiyorum, örnek bir cümle. Evet, take up başlamak demek arkadaşlar.
Take up, başlamak. When I retire from my job, I will take up a hobby. When I retire from my job, işimden emekli olunca yeni bir hobi edineceğim. When I take up, evet. When I retire from my job, retire de emekli olmak. When I retire from my job, I will take up a new hobby. Evet, bir başka şu an günümüzün sorunu COVID-19, COVID. Evet, jab aşı demek, vaccine de aşı demek. O halde I got vaccinated, aşı oldum demek arkadaşlar. Bir başka yine cümle, I got jabbed. Aynı şey, I got vaccinated, I got vaccinated and I got jabbed. Ya da arkadaşınıza ne demek istiyorsun? Get vaccinated against COVID. COVID'e karşı aşı ol. Get vaccinated against COVID. Aynı zamanda bu get pasif cümlelerimizde kullanılıyoruz. Yani I got stopped by a police. Polis tarafından durduruldum. Yani polis ehliyetim olup olmamasın, ehliyetim var mı diye sordu. I got stopped by policeman. Bunu bu şekilde kodlayacağız. I got stopped by police. I got stopped by police. Get vaccinated de aşı olun demek. Get vaccinated. Get vaccinated aşı olun demek. Get vaccinated against COVID. Violate çiğnemek demek arkadaşlar. Violate kuralları çiğnemek. Violate the rules. Yani çiğnemek. O halde nasıl söyleyeceğiz? Don't violate the rules. Kuralları çiğneme. Rule da kural demek. Don't break the rules. Kuralları ihlal etme, çiğneme. Evet ya da anyone violating the traffic rules will be fined strictly. Kuralları çiğneyenler cezalandırılacak. Anyone violating the traffic rules will be violated. Biraz önce söylediğim cümlenin aynısı. Don't violate the rules. Kuralları çiğneme. Don't violate the rules. Don't break the rules. Kuralları çiğneme, ihlal etme. Bunu stickers'a yazabiliriz ve odamıza yapıştırabiliriz. Bu şekilde bu kelimeleri hatırlayabiliriz. Don't violate the rules. Don't break the rules. O halde don't violate the COVID-19 restrictions. Covid kısıtlama kurallarını ihlal etme. Yani wear a mask, maske tak. Maintain social distancing. Sosyal mesafeye dikkat et. Fine de burada yukarıda kullandığım cezalandırmak. Yani I am fine'dan farklı buradaki. Ben iyiyim demek. Ama burada ise if you drive the car over the speed limit, you will be fined. Hız limitinin üzerinde arabayı kullanırsanız cezalandırılacaksınız. O halde anyone violating the traffic rules will be fined. Evet, accuse of'ta bir başka kelime geçtiğimde arkadaşlar accuse of suçlamak demek, suçlamak. Evet.
Yine Boris Johnson'dan bir cümle kullandım. Hayali bir cümle. Boris Johnson is accused of violating COVID-19 restrictions. Boris Johnson Covid kurallarını ihlal etmekle suçlanıyor. Yani parti düzenlenmiş Downing Street'te bulunan bir cümle. Boris Johnson is accused of violating COVID-19 restrictions. Spread de mutlaka bilmemiz gereken bir kelime arkadaşlar. Spread yayılmak demek yani spread. O halde COVID-19 is spreading very fast. Covid çok hızlı yayılıyor. COVID-19 is spreading very fast. COVID-19 is spreading very fast. Biraz daha uzatalım arkadaşlar. Despite demek rağmen demek. COVID-19 is spreading despite all precautions. COVID-19 is spreading despite all precautions. Bütün tedbirlere rağmen COVID hızla yayılıyor. COVID-19 is spreading very rapidly despite all precautions. Precautions da tedbir demek arkadaşlar. O halde bir başka cümle söyleyecek olursak take a precaution against quake. Depreme karşı tedbir alın demek bu cümle. Take a precaution. Precaution tedbir demek. Take almak demek. Take a precaution tedbir almak demek. O halde take a precaution against the natural disasters. Doğal afetlere karşı tedbir alın. Yani bütün dünyada evet bizler tedbir alıyoruz. We take a precaution against the natural disasters. Take a precaution. Take a precaution everything. Her şeye karşı tedbir alın. Take a precaution against everything. That's it. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde violate, accuse of, spread, despite, step down, take up, retire, vaccine, jab kelimelerinden bahsettik arkadaşlar. Ve ilk başın dersimizde deprive of kelimesinden, poverty kelimesinden. Thank you very much for listening to my channel. Kanalımı dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Please don't subscribe to my channel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. And please write your comments about my channel and go on studying. Go on studying. Right. That's all.